Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır evlenemeyesin, benimle yaşlanıp gidesin. Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır evlenemeyesin, benimle yaşlanıp gidesin. Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır evlenemeyesin, benimle yaşlanıp gidesin. Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır evlenemeyesin, benimle yaşlanıp gidesin. Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır evlenemeyesin, benimle yaşlanıp gidesin. Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır evlenemeyesin, benimle yaşlanıp gidesin.
Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah, delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır, evlenemeyesin, benimle yaşlanıp gidesin. Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin. Durup dururken küsersin, arkana bakmadan gidersin. 3 dakika sonra özlersin, gelir sarılıp beni öpersin. Tamam eyvallah, delisin melisin, hayatta en değer verdiğimsin. İnşallah kısmetin kapanır, evlenemeyesin, benimle yaşlanıp gidesin.